Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Minecraft serimizin ilk bölümüyle karşınızdayız. Yeni sezon arkadaşlar. Bu yeni sezonumuz. Niye diye sorarsanız arkadaşlar, ben eski bölümü yanlışlıkla sildim. Bu yeni bölümümüz. Ay, survival ne lan? Buradan başlayacağız. Köy hilesi mi yapsak ya? Neyse köy hilesi yapacağım ben ya. 9 9. Neyse başlayalım bize. Başladık. Oyun kasıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Vay lan, kasmıyor. Neyse devam. Kapı açılmış olabilir. Ay var ya. Arkadaşlar ses gelirse özür dilerim. Wow. Olmuş nereye? Sıktım çıktı anasını. Şu chest'i alın lazım olur. Arkadaşlar bir kanalın linkini vereceğim. Erdem'in kanalı, benim arkadaşım Erdem Ataman diye. Anam. Oğlum bak döverim lan. Döverim oğlum, oğlum döverim lan. Ulan şu köylü senden bir bok istemiyorum. Tamam sen. Öldü. Golem yok mu acaba lan? Ne bileyim oğlum ya. Gololololol. Yok sen öl. Oynayamıyorum lan. Şuradan gidip ağaç keselim. Az keselim. Gidip oradan az keselim. Ben buradan yemek sömürürüm ya. Çok hızlıyım. Evet çok hızlıyım. Evet olimpiyat açtım. Neyse şuradan biraz alalım. Arkadaşlar uzun zaman değildi ya. Bazen bir zamandır video gelmiyor. Neden? Arkadaşlar vaktim olamıyor. Dakika bir işim çıkıyor. Yok arkadaşım çağırıyor. Yok bilmiyorum bakkala git. Yok berbere git falan. O yüzden video çekemiyorum çok sıklı arkadaşlar. Alamıyoruz. Neyse. Allah neyse yapacaktım zaten. Ağaç kestik tamam ya. Şuralardan alırız bazen. Bazen ama. Arkadaşlar aşağıda dediğim gibi linkini vermek istediğim kanal diyeceğim. Arkadaşımın kanalı.
Arkadaşlar futbol bölümünden Minecraft da var. Çok fena şeyimiz ya. Açlığımız. Hep ben bu evi seçiyorum ya. Ben buraya bağlandım. Allah. Ulan ne sakar insanım ben. Aha golün yapıldı. Şuradan şunu seçip bir de kazma seçelim. Tamam. Git şimdi ağaç kesebiliriz. Şurada ağaçlar var zaten önümde. Niye almıyoruz? Arkadaşlar oradakini kesmeyeceğim yoksa sular dışarı akar. Allah. Neyse şunu toplayalım. Şu buğdayları sömürelim. Hadi sömür şunları ya.
Ne yapacaktık tam? Bir tane kürek yapalım ya. Kürek, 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 kürek. Şunları da dönüştürelim. Ne oynayacağız? Video çekiyorum. 2 dakika sonra geliyor.
2-3 dakika sonra gidecekler gidin.
Ben biraz keseyim.
Barış, senin bisikletin yok mu? He?
Oo, kazma kırıldı. Şansıma ya.
Bisikletin yok mu senin be?
Nerede ya? Eve gidelim, bölüm bitirelim. Arkadaşım çıktı demiştim. Bak arkadaşım yine çağırdı. Dediğim gibi arkadaşlar. Ay ya, şu hep yanlış şey tıkladım. Şunları dönüştürelim, video bitir. Neyse. Bir dakika, şu chest'e koyayım. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.